Nefes ne yapıyorsun? Hayır, giremezsin oraya. Hayır hayır hayır, gel gel, kızarlar, gel. Hayır bebeğim. Oraya giremezsin. Hayır, oraya dokunma sakın. Hayır hayır hayır. <laughs> Gel bak baban ne yapıyor? Gel babana bakalım. Bana böyle yapıyor. No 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 no.
Sen şuraya, ben onunla ilgileniyorum.
Baksana. Gel gel. <laughs> Ne yapıyorsunuz?
Langırt oynuyoruz.
Vietnam'da bir sürü şey yapıyor. Hangisini diyorsun?
Videoyu alıyorum.
Hala çok geliyor mu?
<laughs> Ay Allah'ım ya. Ziyan ne yapıyorsun?
Nefesi öldürüyor.
Gerçek.